Firavun dördüncü Osorkon, milattan önce yedi yüz kırk yedi yüz yirmi. Firavun dördüncü Osorkon, Mısır'ın yirmi ikinci hanedanının onuncu hükümdarıdır. Milattan önce yedi yüz kırk yedi yüz yirmi yılları arasında yaklaşık yirmi yıl boyunca Mısır'ı yönetmiştir. dördüncü Osorkon, beşinci Şoşenk'in oğlu ve varisiydi. Babasının ölümünden sonra Mısır'ın yeni firavunu oldu. Mısır'ın iç işlerini düzenlemek ve dış tehditlere karşı koymak için çeşitli girişimlerde bulundu. Ülkenin ekonomik durumunu iyileştirmek için Nil Nehri'nin sulama sistemini geliştirdi ve tarım üretimini artırdı. Ayrıca ülkenin güneyindeki Nübiye'ye karşı askeri seferler düzenledi ve oradaki altın madenlerini kontrol altına aldı. dördüncü Osorkon'un en önemli başarısı, milattan önce yedi yüz yirmi yılında Asur İmparatorluğu'na karşı yaptığı seferdir. Bu sefer, Asur Kralı ikinci Sargon'un Mısır'ın müttefiki olan Filistin ve Fenike krallıklarına saldırması üzerine başlamıştır. dördüncü Osorkon, Asur ordusunu Rapihu'da yenilgiye uğrattı ve Mısır'ın etki alanını genişletti. Bu sefer, hem Mısır hem de Asur kaynaklarında kaydedilmiştir. dördüncü Osorkon'un Asur'a karşı zaferini anlatan bir kabartma, Bubastis Tapınağı'nda bulunmaktadır. dördüncü Osorkon'un ailesi hakkında çok az bilgi vardır. Bir eşi olduğu bilinmektedir, altıncı Tadibastet. Bu eşten en az bir çocuğu oldu, altıncı Şoşen. Bu çocuk babasının hükümdarlığı sırasında önemli bir görev üstlenmedi. on iki. altıncı Osorkon'un ölümünden sonra yerine oğlu altıncı Şoşen geçti. dördüncü Osorkon'un mumyası ve mezarı Tanis'te bulunmuştur. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.